Selamünaleyküm.
Привіт! Мене звати Мішель, та я українка.
Olá, meu nome é Diogo Fedrizzi, I'm from Brazil. Ah, sorry.
안녕하세요. 전차비입니다. 한국인이고요.
Konnichiwa. 私の名前は村永浩平です。日本人です。
Meu nome é Diogo Fedrizzi, eu sou do Brasil.
Mimi naitwa Joel Moriasi, nimetoka Kenya na leo nimealikwa katika kipindi hii cha Literat. Tuone kitu tutafanya.
Ya ben sandığım kadarıyla Koreli.
Anneme nereliyim diye sorduğumda sen Fransızsın, İtalyalısın, Russun, Ukraynalısın, her şey, her ırktan var sende dedi de o da kendisi bilmiyor. Bildiğim kadarıyla Ukraynalı ve babam tarafından Rusum. Ama o ailemi, hani Rus olan ailemi hiç görmedim de tanımıyorum. Çünkü onlar bildiğim kadarıyla Moskova'da ya bir yerlerde yaşıyorlar.
Ben yüzde yüz Japonum. Yani şüphem yok. Baştan, kafanın baştan ayağının sonuna kadar tamamen Japon. Ee, babam Yamaguchi tarafından doğdu. Annem Fukuoka tarafından doğdu. Japonya'nın. Büyük baba, büyük anne de aynı şehirde. Yani doğdu, babanın doğduğu şehir. Biz Japonuz yani. Başka bir şey yok.
Annem babam Brezilya ama önceden. Büyük büyük dede evet, bir tane Almanya, bir tane Portekizce, bir tane uh, Lübnan. Ama bence çok daha var. Bilmiyorum.
Kore'deki yaşayan Korelilerin hepsi biz Koreliyiz diye biliyoruz. Göçmen çok alan bir ülke değil. Hani başka bir ırk hiç hayal ettiğimiz bir yer yok ya. Belki bir Çin, Japon ama onun dışında nereli olabilirim ki abi? Benden ne çıkabilir ki?
Köklerimiz Kenya'dan geliyor. Benim babamın babası, annesi aynı bölgeden geliyor. Benim anneannemin tarafında da ikisi de neredeyse aynı bölgeden geliyor. Ve onların babalarını, yani benim atalarım, hepsini aynı bölgeden geliyoruz. Aynı dil konuşuyoruz. Bölgemiz Gusiland, Gusi toprağı deniyoruz. Abagusi olarak geçiyoruz aslında. Tarih kitaplarımıza göre bu insanlar ta Kamerun'dan Kenya'ya kadar inmişler. Bölgeden bir şeyler çıksa okey ama Afrika dışında bir şey çıkacağını hiç zannetmiyorum. İşte benim atalarıma kadar kimler kimlerle evlendiğini biliyorum. Ve hepsi bizim dili konuşan insanlarla olmuş bu. Başka dilden bile olmamıştı.
Ya şimdi yıllardır Japon Çinli şakası yapıyoruz. Biz Koreliyiz diyoruz. Bana niye Japon diyorsunuz, Çinli diyorsunuz diye bağırıyoruz ya. Şimdi burada bu sonuçta Japon çıkarsam, Çinli çıkarsam ya komple benim şaka konseptimi, kariyerimi değiştirmem gerektiği için orada bir şaşırırım. Ama yine de diyorum ki sanmıyorum ya.
Evet. Gördüm bunu. Daha önce yapmaya çalışmıştık ama bunları getirtemedik.
Bu kadar küçük bir şey benim tarihimi mi gösterecek, anlatacak? Dünya nereye kadar geldi ya?
Açıyorum.
Benim tırnağım keskindir. Çünkü sushi yapıyorum, sushi. Keskindir. Begin your journey.
Açıklama var. Açıklamaya hemen geri geçiyorum. İçinde poşet var.
Olay burada herhalde. Burada doküm, o burada. Okidoki.
İçinden böyle şeyler çıktı. Çubuk. Bak çubuk derken ne aklınıza gelir? Japondur. Değil mi? Biz bunu <laughs> böyle tutarak <laughs> bunu iki tane çubuk bana verince e, biz böyle kullanıyoruz. Bak bak böyle.
Şunu ağzımıza sokup dolandırıyoruz. Sonra şunu içine koyup bunu içine koyacağız galiba, doğru mu? Oku değil mi? Ben tam bir Türk'üm ya. Şunu oku ya. Şurada yazmış adamlar, resim yapmış, tasarım yapmış.
How can I say maybe in Turkish? Belki. Belki. Ama belki Osmanlı ha? Aa, bilmiyorum. Belki Rizeliyim. Belki ha, Çayeli. Bilmiyorum.
Şu anda kırk beş saniye boyunca böyle ağzımızda dolaştıracağız bunu ki örnek sıvısı alalım.
Soldan başlıyorum. Zevk almaya başladım. <laughs> Kaşınıyormuş.
Yaptığım en tuhaf şeylerden bir tanesi.
Şimdi kırıyoruz. Oh, kırılmış. Bunu açıp.
Kapatıyoruz. Amerika'ya. İyi yolculuklar dileriz. Keşke beni de götürseydiniz.
Sosyalciyim ya. Baktığın zaman sinema televizyon okudum. Böyle bir şeyi hayatımda tutmamışım tüp mü. Kendimi sayısalcı hissettim.
Wow! Ben Houston'a gitmeden bu gidiyor. Yani benim tükürüklerim Houston'a gidiyor, ben gitmiyor. Çok iyi.
Çok heyecanlandım bak şimdi. Yani hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Kenya'da olsaydım hayatımda hiç kimse bana nerelisin diye soramaz. Türkiye'ye geldiğimde nerelisin sorusu çok sorulduğu için artık onu düşünmeye başlamıştım. Cevabı gelecek artık.
Bir ay sonra sonuç geliyor. Ben tekrar geliyorum. Ve sonuç göreceğiz. Ben Brezilyalıyım, ben Adana, ben Rize, ben uh, her yer.
Umarım bu D N A testiyle aramızdaki farklar kadar aramızda çok benzerlikler olduğunu gösterir. Ve hepimiz aynı olduğumuzu hatırlatır yani. Görüşürüz. Bir ay sonra görüşürüz.
Evet, merhaba. Birkaç ay sonra tekrar buradayım ve D N A testim geldi.
Merhabalar. Birkaç ay geçti. Şimdi Hadi bakalım.
Heyecanlıyım. Ama aslında heyecanlı değilim. Çünkü benim yüzde yüz Japon çıkacağına eminim. O yüzden yani sonuç çıkacak öyle.
Afrikalı çıkmam, <laughs> Nijeryalı tarzı öyle bir İndonezyalı çıkmam diye düşünüyorum. Ama böyle Avrupa ve Slav ülkeleri, belki Polonya, belki Moldova'dır, Beyaz Rusya, Beyaz Rusya Türkçe öyle mi? Ha, o olabilir.
Zamanında Portekiz oradan geçti bizimkiler. Bizim orada Portekizler geçmiş. İçinde Portekiz olabilir, İngiliz olabilir, Arap dünyasından bir şeyler çıkabilir.
Ben zaten diyorum, ben orijinal yüzde yüz Japon diyorum. O yüzden başka bir şey çıkarsa ben artık Japon bırakırım yani. Ben burada pasaportunu yürütürüm. <laughs> Ben Japonum.
Açıyor mu? Baya Koreliyim abi. Çok iyi. Kore Yarımadası yüzde seksen dokuz. Japonya yüzde altı. Kuzey Han, Kuzey Çin yüzde beş. Bayağı Koreliyim abi o zaman. Abi hiç mi başka bir kan yok muydu, bir Avrupa kanı, Afrika kanı ya? Benim bildiğim kadarıyla Japonya'ya göç eden insanlar Kore Yarımadası'ndan göç ettiği için bizim zaten yıllar önce bir kan karışımımız olmuştur. Bir de Japonya işgal dönemi var biliyorsun ki. bin sekiz yüzün sonlarından doğru yaklaşık kırk sene Japonya işgalinin altında kalıyoruz. O yüzden hem Japonlar da çok fazla Koreli'ye gelmiş o dönem. Koreliler de Japonya'ya çok gitmiş. Ya o yüzden çok fazla kan karışmış ama yine de bizim atalarımıza helal olsun. yüzde seksen dokuzu korumuşlar abi. Bayağı Kore Yarımadası yani. Bundan sonra Koreli deyince aklınıza Chubby gelsin. Ama genel olarak zaten Korelilerin ya da Asyalıların öyle oluyor ya. Olduğu yerde hep kaldıkları için. Evet, ben de çok sürpriz olmadı.
Allah Allah ya. Çok komik ya. Ah, İberya Yarımadası, İtalyan Yarımadası, eighty-two percent. Oh, so it's not so mixed as uh, we thought, huh? Uh, ben seksen iki Avrupa, İber Yarımadası, İtalya, sekiz Amerika, Orta Doğu, aa, Mısır mı? Ve Afrika, bir Asya. Evet arkadaşlar, hepsi çok iyi, çok farklı, çok komik. Oh, I think my family likes sex and they do some kind of, if every kind of people there, that's the only explanation I can have, because <laughs> other than that, I cannot, like, uh, in my family, uh, from my grandfather, grandmother, and father and mother, I can't explain. We, I don't have it in my family. But before that, who knows? A little bit of the history of Brazil. We were an empire before. two hundred fifty years ago, Our emperor opened the doors of the country for many uh, different immigration for different populations. So many Japanese came, many people from Middle East, many Europeans, all those people mixed a lot. So it's very difficult to trace uh, genetic in Brazil, because if you go in the streets or you sit in a bar, you're gonna see the Japanese, the German, the black, and like all people living uh, together, speaking the same uh, language. And once you were born in Brazil, we consider you a Brazilian. You know, you, if you go to Brazil and if you learn Portuguese, you people gonna see you as a Turkish. But if your father was Turkish, but you were born in Brazil, you were Brazilian. Doesn't matter about your father or mother. So that's how uh, mostly we see each other.
Ta-da-da-dan. Hayatımın up unpacking'i. Tamam, Mishel Lazarenko. Tamam ya. Oha. Hayır ya, hayır. Bu ciddi olamaz. yüzde yüz Avrupa, Doğu Avrupa, Batı Slav, Macar, Baltık yüzde on, Avrupa Yahudi, <laughs> Yahudisi. Bu arada benim doğduğum yer full Yahudili. E, Yahudi var çok.
Öyle mi?
Aşkenazi, o ne ya? Yahudisi, Aşkenazi Yahudisi yüzde altı. Asya çıktı. Hint yarımada, yarımadası. Hint ne alaka? Belki bu ta eski böyle taş çağından gelen hani onlardan gelmiştir. Ve Batı Hindistan var. Yüzde bir. <laughs> Açıkçası şaşırdım. Yahudi çıkacağımı hiç beklemiyordum. Avrupa güzel oldu çünkü akrabalarımız da orada yaşadıkları için, oradan geldikleri için. Evet, bir ufak tefek onu düşünüyordum. Hani ilginç. <laughs> Keşke çift vatandaşlığı için şey yapabiliyordum. Yapabiliyor olsaydım. Toparlayamadım kafamı ya. Birazcık Almanya'ya geçtik ama biz burayı pek beğenmedik. Geri döndük. Ve Ukrayna'da da takıldık işte. Belarus'ta. Rusya'ya da gitmemişim. Ben Rus olduğunu düşünüyordum. yüzde otuz iki Macar çıkmam böyle bir ihtimal. Ne alaka desim geliyor. Garipti. Ee, Batı Slav, okey, ben bunu bekliyordum bir şekilde ama Ukrayna'nın çıkmaması ya, Ukrayna pasaportum var en azından. <laughs> Çok ilginç.
O o o o. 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 Öyle mi? Bak yüzde yüz. Asya. <laughs> Asya ama yüzde seksen Japon, yüzde yirmi Kore Yarımadası. Yarımadası. Aa, ama güzel, beğendim, sevindim. Yani e, biraz şey, e, yüzde yüz Japon olmadığı için kızdım biraz. <laughs> Kızmadı ama gerçekten ben çoğu orijinal Japonum. Benim eşim Koreli. Ben Korelileri seviyorum.
Güzel, Korelileri iyi insanlar. Biraz eskiden bir sıkıntılar yaşadık ee, ama şimdi seviyorum. Japonlar Kore'yi e, fethetmeye gittiği zaman e, Japonlar oraya da gitti ve Koreliler de Japonya'ya gelmiş orada. O dönemlerde de mesela evlenmiş, yani bir şeyler olmuş da olabilir. Japon'un diye zaten biliyordum ama şimdi kanıtladı. Yüzde yüz, yüzde seksen Japon'un diyeceğim artık. <laughs> Yüzde seksen ve yüzde seksen Japon'un orijinal yani. <laughs> Orijinal. Yüzde yirmi birazcık şey var, yabancı var ama yüzde seksen orijinal köylü Japon'um. Eminim ama daha daha çok emin oldum yani. <laughs> İyi, güzel, beni mutlu etti. Teşekkür ederiz.
İngiltere, Portekiz, Hindistan, Arap dünyasından bunlar yüzde beş, yüzde doksan beş Afrika. Harita çıktı. Told you so. I told you. I told you. Bak. Doğu Victoria Gölü Havzası. Benim memleketim, benim köy Victoria Gölü'nden seksen kilometre mesela. Doğu Victoria Gölü'nden çıkıyorum. Sonra bak, Batı Victoria Uganda'da. Zaten oradaki insanlar bizimkilerle neredeyse aynı insanlar. Çünkü İngilizler bin sekiz yüz seksen dört Avrupa, Afrika'yı böyle çizdiler. O yüzden orada, oradan da bizimkiler var. Ama Eritrea, Kuzey Etiyopya ve Somali çözemedim. Şöyle bir şeyim var benim kafada. Ben seçmedim ki bunu. Neyden mutlu olacağım yani? Ama <laughs> düşündüğüm şey ortaya çıkması beni mutlu ediyor. Yani tahmin, tahminlerin doğru çıkması mutlu ediyor bir taraftan. Benim babamın, babamın babası, onun atasının nerede yaşadıklarına kadar biliyorum. Ve zamanında oradan çıkmadıklarını biliyorum. Mesela benim adım Moriasi. Hem benim babamın tarafında var olan bir isim, hem benim annemin tarafında var olan bir isim. Annemin tarafında anneannemin babası. Babamın tarafında anneannemin babası. Anlatabiliyor muyum? Yani <laughs> boş ver. Seni karıştırıyorum ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Benim geldiğim bölgeden iki yüz yıl öncesine kadar gidebiliyorum. Benim dedem yüz yaşını geçti. Onun babası biliyorum, onun dedesini kadar biliyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. O insanlar o taraftan çıkmadılar ki. Göç etmediler. Orada hayvancılık yapıyorlardı.
I would like to thank you guys for the, the opportunity to be here and for the exam. I really like it to have this experience and participate with you. Çok teşekkür ederim.
Benim D N A Afrika'dan gelmişti. yüzde yüz Afrika olmasına rağmen yine ben bir dünya vatandaşıyım. <laughs> Diğer, diğer insanları da seviyoruz. Daha ne diyeyim?
Çok güzeldi bence siz de yaptığınız. <laughs> İlginç.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Literat kanalına abone olmayı ve bu videoyu beğene basmayı ve benim ne olur şu Kore Yarımadası'ndaki yüzde seksen dokuzu yorumlara yazın. Safkan Koreli olduğum için. Evet, diğerleri bir de Japon abinin yüzde yirmi çıkması da biraz hoşuma gitti yani. Kohey.